Ürün çeşitliliğiyle ön plana çıkan Denizli'de seracılık da yaygınlaşıyor.
Kolay gelsin. Sıcakta çalışıyorsunuz. Evet, çok sıcak. He?
Acıpayam ilçesindeki seralarda domates ve biber hasadına katılan Denizli Valisi Ömer Faruk Coşkun, jeotermal seralarda da verimli bir üretim yapıldığını belirtti.
İki yıllık bir sera burası.
Öyle mi? Evet, herhalde T K D K'dan.
Denizli İl Tarım ve Orman Müdürü Şakir Çınar'dan da üretim verilerine ilişkin bilgi aldı.
Nerelere gidiyor?
Avrupa Avrupa marketlere gidiyor.
Domates ve biber hasat eden Vali Coşkun, üreticilere bereketli bir sezon diledi.
Evet. Bereketli olsun.
Şunu da alalım Sayın Valim.
Hadi bismillah. Evet.
İhracat için.
Evet.
Denizli İl Tarım ve Orman Müdürü Şakir Çınar, seralarda üretilen domates, biber, hıyar, marul ve maydanozun iç ve dış pazarda yoğun talep gördüğünü belirtti. Sağlıklı ürün yetiştirmek hedefiyle çalıştıklarını dile getiren Çınar, biyoteknik ve biyolojik mücadele yöntemlerini uyguladıklarını vurguladı.